Sivas'a. Devam edeceğiz. Burcu'ya bırakıyoruz sözü.
Büyükşehir Belediyespor Yardımcı Antrenörü Ufuk İskender'le birlikteyiz. Onur Şahin. Hocam e, kilit maçlarından biri diyebiliriz sanıyorum Avrupa Ligi grubunun ve Büyükşehir Belediyespor buraya lider olarak geldi. Nasıl hazırlandınız mücadeleye?
Öncelikle Lig T V ailesine ve spor sever izleyicilere iyi günler diliyorum. Türk futbolunun başı sağ olsun. Ali Uras'ı kaybettik. Bugün buraya geldik, kenetlenerek geldik. Zaten bugünleri bekliyorduk. İki tane maçımız kaldı. Bize göre üç tane maç diye düşünüyoruz. Eskişehirspor'un da iyi takım olduğunu biliyoruz. Umarım güzel, keyifli, sakatlık olmadan, fair play ruhunda bayanlar ve çocuklar maçta güzel bir maç olur. Takımımıza çok inanıyoruz. Gerçekten kenetlendik. Ee, ama Eskişehirspor'un da çok iyi bir takım olduğunu biliyoruz. Onlar için kırılma noktasındaki bir maç. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bunları söylemek istiyorum. Bugün adına da e, takım sporlarında, takım oyunlarında ilk defa olimpiyata kazanma şansı elde eden bayan voleybol milli takımımızda da kardeşlerime buradan, özellikle Neslihan Darnel Eskişehirli, biz de Eskişehir'deyiz bugün. İnşallah şampiyon olur, duacılarıyız. Saygılar sunuyorum.
Biz de tabii aynı temennileri iletiyoruz hocam. Teşekkür
Çünkü çok önemli bir başarı olacak. Ee, ilk defa yani tarihimizde başarılan bir şey olur. Umarım onlar da şampiyon olur. Biz de galip gelir. Güzel güzel evimize gideriz.
Başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Onur Şahin, sözü yeniden size bırakıyorum.
Ufuk.